Aa, TÜİK enflasyonu yine pespembe yüzde seksen beş nokta beş. Yani son e, enflasyonu TÜİK ne açıkladı arkadaşlar? Bu e, hemen bakalım. üç nokta elli dört açıkladı. Yıllık bazda yüzde seksen beş nokta elli bir açıkladı. Erdoğan ne dedi? Bekleyin dedi. Bekleyin. Ocak'ta enflasyon düşecek. Niye? Aralık'ta enflasyon rakamı düşecek. Bugün Vidin'le sohbet ederken. Çünkü Aralık'ta geçen yılki Aralık enflasyonu yüzde on birin üzerindeydi. E şimdi ortalama üç nokta ona kafadan sekiz düşecek. Kamuoyuna da pazarla. sekiz düştü. Ama TÜİK'in bu enflasyonu gerçek mi? Şimdi bakın arkadaşlar. TÜFE e, olayı on iki aylık ortalaması yüzde altmış beş nokta yirmi altıya düşüyor e, e, TÜİK enflasyonu ama genel bazda yüzde seksen beş nokta elli bir. E, TÜFE ne arkadaşlar? TÜFE yüzde elli yedi nokta altmış dokuz. Aylık bazda bu e, Ekim'deki aylık yedi nokta seksen üç, TÜFE'de ise durmuyor, hızla gidiyor. Gıda enflasyonu yüzde doksan dokuz. Şimdi hemen şeye gel e, Cem, e, ENAG'ın e, enflasyon rakamlarına gel. TÜİK'in, TÜİK'in enflasyonu böyle de bağımsız kuruluş ENAG'ın enflasyon rakamları ne? Hemen tıklarsan haberlerimizde bulalım Cem Baba. Teşekkür ediyoruz. Evet, evet. Ee, şimdi üç elli dört TÜİK'e göre gerçekleşmiş. Ee, şeye göre ENAG grubuna göre yedi nokta on sekiz. Oynamaya bakın arkadaşlar, iki katı. Ee, yıllık bazda yüzde yüz seksen beş nokta otuz dört arttığı belirtilmiş. İlginç mesela size bir fotoğraf e, Cem'e göndermemiştim onu. Eğer bulabilirsem Cem'e hemen atacağım. Bir, geçen yıl aynı tarihlerde ve bu yıl aynı tarihlerde yapılmış bir alışveriş faturası paylaşacağım sizinle bulabilirsem. Yani düşünün. Şimdi TÜİK'e göre enflasyon arkadaşlar şey aşağılarda geziyor. yüzde seksen beş de o bile çok yüksek. Tabii on iki aylık baz alınca yüzde altmış beş. O aralığa doğru geldiğimizde göreceksiniz enflasyonu yüzde elli açıklayacaklar. Yazın bir kenara. Yani e, Erdoğan, AK Parti iktidarı, Ekonomi Bakanımız diyecek. Gördünüz mü? Enflasyonu düşürdük. Neye düşürdünüz? yüzde elli. Ne oldu yüzde elli kardeşim? Hayat yüzde elli ucuzladı mı? yüzde elli yine hayatımız zamlanacak. yüzde elli yine peynir. Onların rakamlarına göre. ENAG'a göre yüzde seksen beş olarak. Geçen yılda bu yıl arasındaki arkadaşlar fatura altmış mıydım dün e, Cem hatırlayamıyorum ama evet arkadaşlar. Şimdi Cem'e de atacağım. Ekrana e, versin Cem. Ben size bir vatandaşın yaptığı hemen atayım lütfen.
Cem attım, ekrana verirsen çok sevinirim. Arkadaşlar geçen yıl dört dokuz iki bin yirmi bir tarihinde alınan aynı ürünler salatadan başlamış şeftali ve üzüme kadar alınan fiyatlar. Toplam K D V altı nokta yirmi yedi, toplam fiyatı seksen sekiz lira doksan yedi kuruş. Aynı, aynı ürünler arkadaşlar, bakın salata, domates, limon, Anadolu köy ekmeği. Anadolu köy ekmeğinin çıktığı fiyata bakın arkadaşlar. dört doksan beşten on dört yirmi beşe çıkmış. Ee, aynı ürünler Pınar, Aç Bitir, Ülker, Potiper, Püsküvi, Misrende, Mozzarella, nane, maydanoz. Bunlar da lüks biraz, önce onu söyleyelim. seksen sekiz lira, seksen dokuz lira yuvarlak, hatta doksan lira yuvarlak olarak öyle söylüyorum. iki yüz yirmi bir nokta seksen kuruş. Arkadaşlar üç katı. üç katı, yani iki buçuk katı yuvarlak yapın. Yani gerçek enflasyon bu fatura. Gerçek ENAG'ınkinde de üzerine bakın gerçek enflasyon. Pirinç, bulgur, kuru fasulye, zeytinyağı demeyeceğim, herkes kullanamıyor. Ayçiçek yağı, margarin, koyun hepsinin rakamları üzerine. Gerçeği bu arkadaşlar. Bir yıl içerisinde hayatımızın ne kadar pahalılaştığının rakamı bu. Yani o ürünlere seksen dokuz lira ödemişken bugün iki yüz yirmi bir nokta seksen kuruş ödüyoruz. Aynı alışveriş yapmış var. Pratik. Pratik. Ama TÜİK'e göre enflasyon seksen beş, ENAG'a göre yüzde yüz seksen beş. ENAG'a göre yüzde yüz seksen beşin içinde başka şeyler de var. Belki çok az kullan ama temel gıda arkadaşlar. Temel gıdadaki enflasyon çok yüksek. Bunu bizim çocuklarımız hissediyorlar. Yani çocuklar çok basit bir çikolata almaya gittiklerinde benim Okyanus, Akdeniz, Tuna, Boğaz ne kadar pahalanmış baba diyorlar ya. Geçen yıl bunu şu kadar alıyorduk. Bu yıl bu kadar alıyoruz. iki üç katından sonra. Çocuklar farkındalar. Çocuklar farkında. TÜİK farkında değil. Yani TÜİK Erdoğan'ı üzmeme kurumu. Erdoğan üzülmesin arkadaşlar. Erdoğan üzülmesin. Erdoğan üzülmesin. AK Parti üzülmesin. Nurettin Nebati hiç üzülmesin. Yani aradaki farka bakar mısınız? TÜİK yüzde seksen, yüzde seksen beş nokta beş on iki aylık altmış beşe düşmüştür. Bak enflasyonu indirmişler ha. Ee, ENAG'da yüzde yüz seksen beş. Aralık ayındaki rakama göre Ocak ayında enflasyonu düşmüş olarak açıklayacaklar. Yüzde elli açıklayacaklar. Enflasyonu düşürdük. Ne oldu baba? Hayatımız mı ucuzladı? Yani biz peyniri Ocak ayında gittiğimizde Sayın Erdoğan atıyorum otuz liraya alırken yirmi liraya mı alacağız? Hayır. otuz lirada yüzde elli dediğinizde enflasyon kırk beş liraya almış olacağız. Hayat yine bizim için çekilmez olacak. Ama tabii Nurettin Nebati, Erdoğan, iktidardakiler, Hulusi Akar'ı, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Marketle bir işleri yok. Markete gitmiyorlar. Markette fiyatlardan bir haberler. Vallahi bir haberler. Yani bugün Nurettin Nebati'ye, Sayın Erdoğan'a, bugün tüm bakanlara soralım kaç para ekmek, peynir, salatalık, hıyar, domates. E tabii mevsimi değil diye bir insan çıkar. Et yemeyin canım yani. Et ne ki? Süt yirmi beş lira, Pınar süt bir liralık, bir litrelik Pınar süt yirmi beş lira olmuş arkadaşlar. on üç liraya da süt var ama yağı düşük. Yağ oranı düşük. Siz hayatından memnun olanlardan mısınız diye sorabiliriz.